Hüsnü Bey, gidiyorsunuz mu? Tamam. Çekmedim seni. Sadece video kaydettim. Evet Nurullah.
Evet hocam.
İşimiz bu.
Çok güzel, çok güzel.
Nereye gidiyor yemekler?
Şöyle ya, ikisi 150 lira, payı yok piyasada. Çünkü 150 lira.
Sadık hocam, seni mi çağırdılar buraya bugün?
Evet. Çağırmana gerek yok. Ben geliyorum Kulalar Köyü'ne.
En küçük.
Arkası. Abla, verem. Al.
Ağlamacıymış. Çocuk öyle dedi.
Tamam, bitir hadi.
Ahmet Bey kırılır mı ya? Demirci'nin en kibar esnafı vallahi ya.
Hocam, yağmur geliyor mu?
Ben bilmem Ahmet Bey. Hava durumuna bak.
Ben biraz eksilteyim bunları da.
Al 150. Al 150. Al bunları da 150 lira. Pazarda işini buldun mu? Mağaza malı bu. Al. Mal kalite. Eyvallah. Hamdolsun. Ha, ne yapayım ben? Müşterilere bak.
Ne oldu? Teller topluyor mu? Yağmur mu geliyor?
Yok, yağmur değil de. Tabii, Biraz yağmur da geliyor.
Evet, tamam. Hayır. Nasıl durum, iyi mi? İyi. Bak İmrenler Köyü'nden Charlie gelmiş. Charlie Bey, hoş geldik.
Hocam Charlie. Hocam nasıl?
Aa, Charlie'yi ben çok seviyorum.
Vallahi hocam ne dedim, bizim işimiz gezmek ya.
E gezme tabii ya.
Ona gezemeyiz.
Bu dünya bir daha mı geleceğiz Charlie?
Gelemeyeceğiz vallahi.
Gez, dolaş.
Çoluk çocuk everdik. Az da
Karı koca yaşıyorsunuz galiba. Tamam.
Yaşıyoruz. Yaşıyoruz.
Terlikler 100 lira mı?
Değişiyor be.
Çift 100 lira.
100 var, 200 var, 300 Gezer 100 lira.
Tamam.
Hepsi gezer.
Sizi çekmiyorum ben, ayakkabıyı çekiyorum.
Kalabalık da olabilir. Neden?
Aynen. <laughs> Bu da ağzını kapatıyor.
Merhaba, hoş geldiniz ablam, nasılsınız? İyiyiz Allah'a şükür. İyi olmuş gelmişsiniz, gezin şöyle.
Benim olsun mu?
Sadik Dogramaci abi.
Efendim.
Çekimlerini bana atabilir miyim?
YouTube'a bak ya, YouTube'a. Ha, fotoğraflara bakarsın, dur söyleyeyim sana.
Bedenleri vardır abla. Hani ufağı büyüğü vardır. Hocam kolay gelsin.
Behçet, nasıl işler?
Şükür hocam. Allah Şükür olduğu kadar.
Satış oluyor mu?
Fazlasına gözümüz yok.
Tamam.
Olduğu kadar. Sağ ol. Tabii tabii abla. Abla ama biz orada böyle atacak, kokacak, çekecek bir mal değildir. Yıka yıka giy yani her gün. Ter yapmaz, koku yapmaz.